Merhaba arkadaşlar, ben Ersin. Bugünkü videoda sizlere değil, pardon. Bugünkü videoda bana gelen yorumları okuyacağım. Gece geç olduğu için şu anda fazla bağıramayacağım. Çok özür diliyorum ama yine elimden geldiği kadarıyla sizlerle konuşmaya çalışacağım. Neyse hemen şimdi başlayalım. Ben neden ezan okunuyor şu an? İyi ki cam kapalı, yoksa cam açık olsa yemin ediyorum sanki şurada yanımda oturuyormuş gibi ezan sesi geliyor. Gerçekten bastığı bir şekilde boş yaptım, bayağı boş yaptım. Hemen şimdi yorumlara geçelim. Hemen bizim tarzımız. Lan burada yorumları açmayı unutmuşum. Bir saniye bekleteceğim size şu yorumları. Bu arada yorumlar o kadar saçma ve kısa ki hiçbirinde bir soru yok, hiçbirinde bir merak yok. Hepsinde bir dalga geçme kafası var. Ama öyle olması lazım zaten. Benim de kanalım artık öyle. Ben eskisi gibi bir şey yapmıyorum artık. İlk yorumumuz Fatihlerin oyunu videosuna gelmiş. Ben videoyu önceden arkadaşlarıma özel yapmıştım, yani onlar izleyebiliyordu. Sonra bana dediler ki videoyu aç herkes izler dediler. Sonra bir tane RP sunucusunda böyle ünlü olmuş bu video. Fakat sorun şu. Videonun linki yok. Yani adam videoya girmiş, ekran videosu çekmiş ve videoyu oraya paylaşmış. O video RP sunucusunda 4000-5000 kişi tarafından beğenilmiş ve izlenilmiş. Keşke o 4000-5000 kişi benim videomu izleseydi de bana gelseydi o etkileşim kitle. Ne yapayım artık, böyle devam edeceğiz artık. Öyle. İlk yorumumuzu Cenker Baş yazmış. Bunu herkese açık yap. Bir sürü sıfırlı olan bir rakam izlenir demiş. İzlenmedi aga. Diğer yorumumuz Valorant takımı kuruyoruz'a gelmiş. Gerçek ekip satıcı ekiplerden değil. Böyle bir yorum yapmış Tuna. Çok teşekkür ederim Tuna'ya gerçekten. Yani benim <laughs> kanalımın yorumlara ne bekleyebilirsiniz? Mesela Batucu yazmış. LockTR Valorant takımı kuruyoruz. Yakında klan şarkısı gelecek yazmış. Bir ay önce benim kalbimin ortasını bıraktın aşkını, yani Valorant videosuna 1.6 oynayalım mı? Oynayalım. Hypnotizer arkadaşımız, Göktuğ arkadaşımız. Yapıyorsun bu sporu yazmış. Teşekkür ederim. Yapıyorum bu işi. Evet, aynı kişi Hypnotizer. Hypnotizer. Gene yapıyorsun bu sporu yazmış Makasali videosuna. Makasali'ye adaş yazmış. Yazmış ki 5 like geldi a**ına koyayım ya. Adam haklı a**ına koyayım, ne diyeyim, 5 like geliyor. Evet, Hypnotizer gene gelmiş, yoruma şey yazmış. Bir dahakine ben de geleceğim yazmış. Bir dahakine geldin, bir şey olmadı yani. Geldin öyle. Ben Fero şey yazmış. Aa, GTA 6. Ben ona şey yazmıştım. Tanımıyordum ben Fero'yu. Yani arkadaşım olduğunu bilmiyordum. Sen kimsen aga yazmıştım. Ben Kerpete Ali kardeş yazmış. Sonra alttaki bir arkadaş da bomba timi de şey yazmış. Vay vay kimler var burada. Bak ve gör çıldırmış. Her videomun altına çok beğendim, çok hoş yazmış. Çok güzel bir tane yorum buldum. Gerçekten bu yorum beni mutlu etti. Beyc yazmış. Çok güzel olmuş. Pelin şey yazmış. Pelin arkadaşım. Müthiş ortam müthiş yazmış. Teşekkür ederim Pelin yoruma gelip bunu belirttiğin için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Bak ve gör yine bir video, yeni bir yorum yapmış. Demiş ki en iyi video falan.
Yani falan ne bilmiyorum. Ama en iyi video. Evet, Yusuf Berk bir yorum yapmış. Demiş ki, kamerayı az düzgün tut, elinin bir ayarına Ersa yazmış. Teşekkür ederim elimin bir ayarına sövdüğün için. Çok sağ ol Süper. Sonra da bir yorum daha yazmış. 2 saniye 3 saniye sonra. Gel baktımın kar beyazı çalıyor ama Raki yok. Raki. Yani bu Raki dediği herhalde bu dövüşçü olan. Hypnotizer şey yazmış yani. 7. izleyişim falan. Evet. Yusuf Berk yorum yazarken birazcık beynini çıkarıp koyarak bir yorum yazmış bu sefer. Özür diliyorum. Yani gerçekten bu yorum benlik bir yorum değil. Asiri derecede kesmeden PUBG Mobile oyna. Oyun hem aktif kullanıcı sayısı çok. <laughs> Eğlenceli video çıkarırsın hem de eğlenceli olur. 10 dık 20 dık arası video iyi olur. Eğlenceli bir video çekmeye çalışmıyorum. Eğlenceli video çekmeye çalışıyorum. 2. Ben hayatta o saçma aptal PUBG Mobile oynayıp orkınık videoları çok kısa yapıyorum. Uşağım ben videoları çok kısa yapıyorum. Evet, Hasan Aktaş ikili combo yazmış. Bir ikili combo atmış böyle double kill yapmış. Benden güzel oynamışsın Ersagun abi yazmış. Teşekkür ederim. Like atmadan geçmem, eyvallah. Uf, hayatımda izlediğim en iyi video. Teşekkür ederim Bacı. Hasan Aktaş şöyle bir şey yazmış. GTA bende de var. Yani olabilir, GTA yani beleş olduğu için bir ara oluyor öyle. Ada Özcüler Ada arkadaşımız şey yazmış. İzlemeden yorum yapıyor. Hasan Aktaş bir video üçlü combo yapmış. Hemen okuyorum. Bugün akşam yayın açsan bakarım. Eyvallah. Facecam'li videolara devam yap. Küfürleri sansürleme yazmış. Küfürlerimi sansürlüyorum. Çünkü bazı insanlar küfürlerden hoşlanamıyor biliyor arkadaşlar. Bu yüzden ben de küfürlerimi sansürlüyorum. Bir arkadaş gerçekten çok üzüldüm durumuna. Bu çocuğu ördek sesinden çok yazmış. Az önce değindiğim konu. Evet, son 4 yorumumuz ve 4'ü de güzel yorum. Gerçekten videodaki en güzel video yorumlar. Küfürbaz bak çocuklar. Yani burada çok ince bir espri var. Bunu anlayan anladı, anlamayan. Sonra Yusuf Berk ondan da daha yüksek bir mizah seviyesiyle bir yorum yazmış böyle. Hani gülünce, görünce gülmekten altınıza sıçacağınız bir yorum yazmış. Ben Iron Golem.